iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının başlamasının ardından Isparta'da asayiş ve trafik tedbirleriyle ilgili toplantı yapıldı. Toplantıya Isparta Valisi Aydın Baruş başkanlık yaptı. Toplantıda eğitim güvenlik tedbirleri görüşüldü.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında alınacak asayiş trafik tedbirleri toplantısı yapıldı. Isparta Belediyesi Kültür Merkezi'nde Vali Aydın Baruş Başkanlığı'nda düzenlenen toplantıya Belediye Başkan Yardımcısı Fahrettin Gözgün, İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur, İl Emniyet Müdürü Ahmet Cengiz Koçak, İl Jandarma Komutanı Albay İlker Şimşek, ilgili kamu kurum müdürleri, okul müdürleri ve okul aile birliği başkanları katıldı.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı içerisinde, yani geçtiğimiz eğitim öğretim yılı içerisinde ilimizdeki okullarda ve yakın çevrelerinde ya da okullarla bağlantılı narkotik olayı meydana gelmemiştir.
Çocukların güven ve huzur içerisinde okullarına ulaşmaları gerektiğine vurgu yapan Vali Baruş, çocukları kendilerine birer emanet olarak gördüğünü söyledi.
Okul idarecileri, yöneticiler, milli eğitim ve ilgili kurumlar olarak iki temel görevimiz var. Birinci görevde tüm kurumlarımız tabii bundan sorumlu. Yani okullarımızın ve öğrencilerimizin güvenli bir ortamda, huzur içerisinde okullarına gidebilmeleri, derslerini görebilmeleri, okul içerisinde kalabilmeleri için hepimize görevler düşüyor. Biz çocuklarımızı evinden çıktığından itibaren aslında emanet olarak alıyoruz ailelerden. Çocuklarımızın her türlü endişeden uzak bir şekilde, kendini rahat hissedecek bir şekilde okuluna girmesi çok çok önemli. Bunun için gerek okul servislerine yönelik, gerek trafiğe yönelik tedbirleri, yine okul çevresindeki güvenlik tedbirlerini, çocuklarımıza herhangi bir şekilde zarar verebilecek potansiyel tehlikelere, tehlikelere karşı alacağımız tedbirleri planladık. Geçen haftadan itibaren bunları yürürlüğe koyduk ve on bir Eylül itibariyle de tüm okullarımız eğitime başlayınca bu tedbirlerimizi yoğunlaştırdık. Bu tedbirlerden maksat çocuklarımızın gerek okul çevresinde e, ders esnasında veya okuldan okula giriş çıkış yaparken kendilerini güvende hissetmeleri, etraftan gelebilecek herhangi bir e, tehdite karşı ailelerimizin e, rahat olmaları, endişe içerisinde olmamalarını temin etmek.
Eğitimin temel amacının çocuklarımızı hayata hazırlamak olduğunu söyleyen Vali Baruş, bunun yanında akademik başarıları için de çalışılması gerektiğine vurgu yaptı.
Çocuklarımızı güzel bir şekilde hayata hazırlamak. Yani eğitimin temel amacı bu. Çocuklarımız geleceğe iyi hazırlansın, gelecekte bu ülkenin kalkınmasında, gelişmesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin adının şan ve şerefle Dış dünyaya karşı duyurulmasında çok önemli rollere sahip olacaklar yetişkin kişiler olarak gelecekte. Onun için de onların bir taraftan akademik başarısını artırmak için çalışmamız gerekiyor. Akademik başarının artırılması da sizlerin vereceği emeklere, yoğun çabalara bağlı. Hiçbir öğrencimizi ayırt etmeden, her öğrencimizin ayrı bir potansiyel taşıdığını bilerek ve içlerindeki cevherlerin farklı farklı olabileceğinin farkında olarak bu eğitim çabalarını, çalışmalarını, sınavları, hazırlık süreçlerini sadece yöneticiler olarak değil, öğretmenlerimizle birlikte, ailelerimizle birlikte ve gerektiğinde diğer kurumlarla işbirliği halinde güzel bir şekilde yürütmemiz lazım.
Ardından İl Emniyet Müdürlüğü, Çocuk Şube ve Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlükleri ile İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından birer sunum gerçekleştirildi.
Okul giriş çıkış saatlerinde asayiş ve trafik yönünden gerekli tedbirleri al- alacak, gerekli hallerde ilgili birimlerden yardım talep edecektir. Ayrıca okul servis araçlarına yönelik denetimler yapacaktır. Okul yöneticileriyle çocukları suçtan ve zararlı alışkanlıklardan korunmasına yönelik işbirliği içerisinde çalışmalar yapacaktır.
Eğitim öğretim saatleri içerisinde yasal veli izni olmaksızın öğrencilerin okul dışına çıkar, çıkmalarıyla ilgili e, gerek okul idarelerimizin gerek nöbetçi öğretmenlerimizin tedbir alarak bu hususu çok titizlikle takip etmelerini, hepimizin sosyal medya ve e, çeşitli ortamlarda zaman zaman okullarımızdan farklı görüntüler gelebiliyor. E, hangi kademede olursa olsun ilkokul, ortaokul, lise, tüm okul kademelerimizde cep telefonuyla ilgili tüm tedbirlerin arkadaşlar sıkı bir şekilde alınmasını.
Toplantının kapanış bölümünde ise Vali Baruş, salonda bulunan okul aile birliği yöneticilerinin talep ve önerilerini dinleyerek iletilen sorunlarla ilgili çalışma yapılması talimatı verdi.